Şimdi arkadaşlar geçen hafta haritaya başlamıştık. Dedik ki harita yeryüzünün bir kısmının veya tamamının belli oranda küçültülerek düzlem üzerine aktarılmasıydı. Ama şu da var tabii. Bu çizimi yapılacak yer belli oranda e, küçültülüp kağıda geçirilirken kuş bakışı görünüşe göre çizim yapılacaktı. Niye biz kuş bakışı görünüşe göre çizim yapıyorduk? Dünyamızın şeklinden dolayı, bunu da unutmuyoruz. Çünkü dünya küresel olduğu için yerden yükseldikçe görüş alanımız genişliyordu. Bunun dışında e, bir çizime harita diyebilmemiz için üç tane e, unsur gerekiyor. Birincisi kuş bakışı görünüş, ikincisi belli oranda küçültme yani ölçek, üçüncüsü de düzlem üzerine, kağıt üzerine aktarmaydı. Bunun dışında bir de krokiler vardı. Krokilerde arkadaşlar kuş bakışı görünüşe göre çiziliyorlar, düzleme aktarılıyorlar. Yalnız e, krokilerde ölçek yoktu. Bunlar kabataslak çizimlerdi. Bunun dışında haritada beş tane elemanımız vardı. Bu beş eleman ilki başlıktı. Her haritanın bir başlığı olacak. İşte Türkiye fiziki haritası, dünya siyasi haritası gibi. İkincisi ölçeğimiz olacaktı. Çizgi ya da kesir ölçek. Haritanın altında e, bu çizimi yapılan yerin kaç defa küçültüldüğünü bize ne yapacaktı? Gösterecekti. Onun dışında çizimi yapılan yerin enlem ve boylam dereceleri, yani coğrafi koordinatlar olacak. E, dördüncüsü yön oku olacak ki yön oku daima kuzeyi gösteriyordu. Beşinci unsurumuz da haritamızın sağ alt köşesinde yer alan bilgi kutucuğu, diğer adıyla lejant. Lejant dediğimiz kutucukta harita üzerindeki sembollerin ne anlama geldiği ifade ediliyordu. Bunun dışında çizimi yapılan yerler tıpatıp gerçeğe uygun olarak çizilmiyordu. Bunun sebebi yine yani çizimi yapılan yerlerin, e, haritaların mutlaka hata payı vardı. Bu hataların e, nedeni dünyamızın yine şekliydi. Çünkü küre şekli, düzleme aktarmak zordu arkadaşlar. Bu hataları aza indirmek için de projeksiyon yöntemleri kullanıyorduk. Üç tane projeksiyon yöntemimiz vardı. İlki silindirik, ikincisi konik, üçüncüsü de düzlem projeksiyondu. Demiştik ki silindirik yöntemini kullandığımızda ekvator ve çevresi gerçekçi olur. Ekvatordan uzaklaştıkça bozulmalar artar. Konik projeksiyonda otuz altmış enlemleri yani orta kuşak gerçekçi çizilir ve Türkiye'yi mesela hata oranı az şekilde çizmek istiyorsak koniyi kullanmamız daha uygun oluyordu. Üçüncü yöntem düzlem projeksiyonu. Düzlemde de arkadaşlar kutuplar çevresiyle dar alanların çizimi daha gerçekçi yapılıyordu. Ama dediğim gibi bu projeksiyon yöntemleri hataları tamamen ortadan kaldırmıyor. Aza indirmek için kullanılıyorlardı. Bunun dışında arkadaşlar haritalarla ilgili ölçeklerden bahsetmiştik. İlki kesir ölçekti. Bir daha ifade edeyim, ondan sonra da kaldığımız yerden ilerleyelim. Konuyu bugün e, tamamlamış olalım. Kesir ölçekte bizim Çizimini yaptığımız yerin kaç defa küçültüldüğü kesir sayıyla ifade ediliyordu. bir bölü iki yüz bin veya bir bölü dört yüz bin şeklinde kesir sayıyla ifade ediliyordu. Şu pay daima bir olacak, önemli. Bu asla iki, üç falan olamaz. Bu daima bir olacak arkadaşlar. Bunun dışında şu payda değişebilir. Payda bizim çizimini yaptığımız yeri kaç defa küçülttüğümüzü ifade eder. Ben Türkiye haritasını çizdim. Birinde iki yüz bin defa Türkiye'yi küçülttüm. Diğerinde Türkiye'yi dört yüz bin defa küçülttüm. Bu manaya gelir. Ve şunu da unutmayacağız. Şu ölçeğin paydası ile ölçek ters orantılıdır. Burası çok önemlidir. Ölçeğin paydası, şu paydadaki sayı büyüdükçe ölçek küçülür arkadaşlar. Payda küçüldükçe ölçek de büyüyecek. Bunu unutmayın. Payda ile ölçek ters orantılıdır. Bunun dışında kesir efendim.
Hocam bir daha der misiniz tam olarak cümleyi? Payda küçülürse ölçek büyür.
Şöyle söyleyeyim. Payda ile şu payda ile ölçek ters orantılıdır. Yani şu paydadaki rakam büyüdükçe ölçek küçülür. Diyelim bize dedi ki bir bölü yüz bin, bir bölü üç yüz bin. Hangisi küçük ölçek?
Ee, aşağıdaki.
bir bölü üç yüz bin olan ölçeği daha küçüktür arkadaşlar. Şu
O zaman payda doğru orantılı. Tamam.
payda efendim,
Payda o zaman doğru orantılı oluyor değil mi?
payda büyüdükçe ölçek küçülür. Ters orantı.
Hayır. Payda değil hocam. Pay. Yani pay.
Pay sabit. Pay hep bir zaten.
Tamam.
O değişmiyor. Tamam mı? O hep aynı.
Tamam hocam.
Bir zaten. Payda büyürse ölçek küçülecek. Ters orantı vardır. Unutmayacağız. Önemlidir. Bir şey daha söyleyeyim. Burada yazmamış sanırım. Şu kesir ölçeğin birimi santimetredir. Tamam mı? bir bölü dört yüz bin. Onlar santimetre cinsindendir. Unutmayın çünkü ölçekleri birbirine çevirirken e, çizgi ölçeğin birimi kilometre, santimetreden kilometreye, kilometreden santimetreye çevirme işlemleri yapacağız. E, o yüzden birimini bilmemiz gerekiyor. Peki gelelim. Şurada da örnek vermiş bize arkadaşlar. Baktığımız zaman paydası en küçük olanın ölçeği en büyüktür. Şu bir bölü on bin, on bin olanın e, ölçeği en büyüktür. Bakın büyüktür. bir bölü yüz binden, bir bölü yüz binden büyüktür. bir bölü iki milyondan. Yani burada ölçeği küçük olan hangisidir? En küçük olan şu bir bölü iki milyondur.
Peki gelelim, bu soruları yapmıştık size. Çizgi ölçeğe girelim. Çizgi ölçekte de arkadaşlar bir doğru üzerinde küçültme oranı ifade edilecektir. Bu doğru üzerindeki şu aralıklara biz çentik diyoruz arkadaşlar. Şöyle de ifade edeyim isterseniz. Şöyle aralıklarım var. Şu aralıklara biz çentik diyeceğiz. Bu kesir ölçü, şey, çizgi ölçeğin birimi nedir? Kilometredir. Çizgi ölçekte şurada sıfır var. Bakın burada da vermiş zaten size. Şu sıfırın sağındaki ve solundaki rakam daima aynı olur arkadaşlar. Sıfırın sağı onsa solu da ondur. Sağa doğru katı şeklinde gidecek. Bakın on, on, yirmi, otuz, kırk, elli, onar onar gidecek. Yani şurası iki ise şurası da nedir? ikidir. Ve ne olacak burası? iki, dört, altı, sekiz diye devam edecek arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bunun dışında şu çentikler bir santimetredir. Çentiklerim bir santimetredir. Bakın bu ne anlama geliyor? Şimdi şu her bir çentik bir santim. Peki bu aralıklar kaç kilometre?
İki.
iki. Bu şu anlama geliyor. Sizin haritada cetvelle ölçtüğünüzdeki bir santimetre gerçekte ne kadarmış?
İki kilometre.
iki kilometreymiş. Tamam mı? Yani biz iki kilometrelik alanı küçültmüşüz haritada bir santimetre olarak ifade etmişiz. Unutmayın. Peki şu ölçeğin uzunluğuyla ilgili bilgi verirse bize, dedi ki mesela bize çizgi ölçeğinin tamamı sekiz santimetredir dedi. Bakın bir şey demezse, böyle bilgi vermezse zaten bu aralıklar daima bir santim kabul edilir. Peki dedi bana ki çizgi ölçeğimin tamamı sekiz santimetredir. Kaç aralığım var? bir, iki, üç, dört. Toplamı sekiz ise bir aralık ne olur? iki santimetre olur. Bu sefer şöyle diyeceğim. iki santimetre neye denk geliyor? iki santimetre. Şunun tamamı sekizdi değil mi arkadaşlar? Şu çizgi ölçeğin tamamı sekizdi. dört tane aralığım vardı. sekizi dörde böldüm. Bir aralığım neymiş? iki santimmiş. Peki iki santim neye denk geliyor gerçekten?
İki kilometre.
iki kilometre. iki santim iki kilometre ise bir santim nedir?
Bir kilometre.
bir kilometredir. Siz her zaman bir santim karşılığını bulacaksınız. Niye? Çünkü ölçeğimin payı ne olmak zorunda? bir olmak zorunda. Bunu da unutmayalım. Soruları yaptıkça zaten daha iyi anlayacaksınızdır. Bir de şunu hemen söyleyeyim. Kesir ölçekte birim işte bir bölü iki yüz bin dedik. Bunun birimi neydi? Santimetreydi. Bizden bu kesiri çizgiye, çizgiyi kesire çevirmemizi isteyecek. Arkadaşlar kilometreden santimetreye, santimetreden kilometreye giderken yapacağımız iş basit. Eğer ki santimetreden kilometreye gidiyorsam beş tane sıfırını sileceğim. Kilometreyi santimetreye çevireceksek de beş tane sıfır ekleyeceğiz. Şimdi o hesaplama işlerine geçmeden önce bir de bu çizgi ölçekte kuş uçumu uzaklığı hesaplama var. Onu da hemen göstereyim size. Gayet basittir. Bir tane materyal burada bulmam lazım. Yalnız yok burada. Neyse şöyle ben size gene bir şekilde ifade etmeye çalışayım. Anlarsınız diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar size bu özel öncelikle kuş uçumu uzaklık ne demek onu söyleyelim. Kuş uçumu uzaklık iki merkez arasında yer şekilleri yok sayılarak hesaplanan uzaklıktır. Tamam mı? Yer şekilleri yok sayılarak bulunan uzaklıktır. Sana dedi ki burada Burdur'la Konya arası kuş uçumu kaç kilometredir? Yapacağın şey basit. Herhangi bir işleme gerek yok. Elindeki kağıtla, kalemle, silgiyle, işte kağıdı, kalemi gel şuraya koy. Bak bende bir tane kablo var. Kabloyu koydum şuraya bak. Şu kadarmış mesafe. Tamam mı? Siz de bu şekilde kağıt, kalem koyarak bulabilirsiniz. Mesafe bu kadar. Buldum mu? Ondan sonra ben bunu ne yapacağım? Alttaki ölçeğe koyacağım arkadaşlar. Koydum. Nereye denk geldi? Nereye denk geldi? Görüyor muyuz? Veya şuraya koyalım. Görüyor muyuz arkadaşlar şunu? Nereye denk geldi?
Hocam bulanık görünüyor da yüz mü orası?
Böyle görünüyor mu net?
Toplamda iki yüz oluyor o zaman.
Yani bak şu yüze geldi. Sıfırın sağındaki yüze geldi. Bir de solunda yüz var. Kaç etti? iki yüz. Veya şöyle yapabilirsiniz.
iki yüz.
Sıfırdan başlatın. Sıfırdan başlattığında yine nereye geldi?
iki yüz.
yüze geldi. Eğer şu sıfırın solundaki yüzden başlatıyorsanız oradaki yüzü de hesaba katmak zorundasınız ama, tamam mı? Bunu yok sayamazsınız. Veya ne yapın? Şu sıfırdan itibaren başlatın. Yine aynı sonucu bulacaksınız. Şöyle yaptığımda bulanık mı görünüyor arkadaşlar? Yani şöyle koyduğumda bulanık mı çıkıyor? İsterseniz şunu da siz yapın, kendiniz yapın. Bakın yapacağınız şey belli. Eğer bulanık görünüyorsa ben bırakayım siz yapın. Tekirdağ, Kocaeli arası. Şu siyah noktalar merkezler işte. O ikisi arasında ne yapacaksınız? Bir tane kağıt, kalem, neyse elinizdeki hemen materyali koyun. Ondan sonra gelip onu şu ölçeğin üstüne koyun. Kaç kilometre geldiğini bulun. Ama şu var tabii. Geldim ölçeğin üzerine koydum. Şuradan başlattım diyelim, değil mi? Şuradan. Buradaki elliyi de hesaba katacaksınız. Tamam mı? Var mı yapan? Yapan var mı?
Hocam iki yüz buldum.
Hemen bakıyorum. Tekirdağ Kocaeli ölçtüm. Şu kadar bir mesafe. Geldim bunu ölçeğin üzerine koydum. Tam zaten ölçeğin boyu kadarmış. E, ölçeğin şurası yüz elli kilometre. elli de burada var. Ne eder? iki yüz kilometre eder. Cevap Ceyhan. Arkadaşlar kendiniz elinizdeki bir materyalle ölçün. Kağıtla, kalemle, silgiyle ölçtükten sonra o uzunluğu gelin şu ölçeğin üzerine koyun. Bir işlem yapmanıza gerek yok bunda. Yani bu hesaplama yaparken herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Peki bunu yapalım. Var mı yapan?
Osmaniye Mardin. Osmaniye Mardin.
dört yüz kilometre olabilir mi hocam?
Kaç?
dört yüz kilometre.
dört yüz.
Hı hı.
Bakıyorum hemen. Osmaniye Mardin arasına koydum arkadaşlar elimdeki kabloyu. Şu kadar bir mesafe. Geldim ölçtüm. Bakın geçti zaten burayı. Bu ölçeğin tamamı kaç kilometre? Tamamı üç yüz kilometre. Ama şurada birazcık fazlalığım kaldı arkadaşlar. Şu kadar bir fazlalığım kaldı. Onu da gelip koyduğumda oradan da bir yüz kilometre daha çıktı. Ne oldu böylece? üç yüz artı yüz, dört yüz kilometre Osmaniye Mardin arası doğru söyledi arkadaşımız. Bunda anlaşılmayan bir şey inşallah yoktur arkadaşlar. Zaten bir iş, işlem yok bunda efendim.
Hocam, bence bu tür sorular sormasınlar. Öbür türlü olmuyor.
Bunda bir şey yok ki, bir zorluk yok ki bunda. Sadece
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Ya parmağımı koyuyorum falan ölçüp.
Burada
yani herkes aynı sonucu bulur zaten burada. Farklı bulamazsınız ki. Şu iki noktayı ölçüp ölçeğin üstüne koyacaksınız. Başka bir şey yok. Gösterdim yine. Efendim birisi bir şey söyleyecek orada.
buradayım hocam, ben söyleyecektim de.
Öyle.
Hocam nasıl bir kesin sonuç bulacağız ki? Yani neyle ölçebiliriz?
Ya nasıl söyleyeyim sana? Bu şimdi şuradaki büyüktür diyeyim sana. Defterdeki, şeydeki, kitaptakiler daha küçük olacak. Kaleminizle, silginizle zaten rahatlıkla ölçebilirsiniz. Veya kağıt var ya, kağıt. Kağıdınızla ölçün. Kağıtla ölçün. Ölçtünüz, bir tane şey atın oraya. Kalemle karalayın. Ne kadar uzunluğu varsa ölçtüğünüz yere. Sonra o kağıdı gelip şu ölçeğin üstüne koyun. Kağıttan da yapabilirsiniz.
Hocam,
Tamam hocam, öyle yapalım.
Yani yapılabilir. İkincisi derse ben şuraya yaklaştırdığım zaman, ölçtüğüm zaman sanırım bulanık çıkıyor.
hocam,
Efendim?
quizde sorar mısınız bunu?
Bu quizde bununla ilgili soru yok bir kere, onu söyleyeyim. İlerleyen haftalarda olabilir. Sormayalım mı? Yani
Hocam
Sormayalım.
bu çok basit ama arkadaşlar bence e, sizin istemeniz gerekir.
bir şey söyleyebilir miyim?
Kolay çünkü bunda bir işlem yok ki.
Bence sorun hocam. İşlem yok.
Yani bak koydum Osmaniye Mardin arası.
Hocam
Şu kadar. Bu kadar çıktı. Gözüküyor mu şu?
Şu an gözüküyor.
Elimdeki bu kadar çıktı. Gözükmüyor mu?
gözüküyor hocam ama bir şey söyleyeceğim. WhatsApp'a konuları yazdığınızda ölçek koymuştunuz, yani ölçek yazmıştınız. O zaman sınavda var.
Evet.
Sınavda bu yok ama bu yok.
Büyük ölçek ve küçük ölçek.
Ha bu yok.
Bundan, bundan sormadım. Büyük küçük ölçeğin özellikleriyle ilgili soru var. Tamam mı?
Tamam.
Bundan yok yani.
Tamam hocam.
Neyse ben bunu size tekrardan gösteririm. O zaman şu çevirmeleri halledelim de bunlarda bir sıkıntı umarım olmayacaktır. Çizgi ölçeği kesire çevirme, kesiri çizgiye çevirme. Öncelikle çizgi ölçek ne olduğunu öğrendik sanırım. Bir doğru üzerinde küçültme oranı, haritadaki küçültme oranlarını bize gösterildiği ölçekti. Tamamı beş santimmiş. Kaç çentiğim var? Şu aralıklara çentik diyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane çentiğim ya da aralığım var. beş santimse tamamı, bir tanesi nedir arkadaşlar? bir santimdir. Peki bir santimetre neye karşılık geliyor gerçekte?
on kilometre mi?
on kilometre. Aralıklarıma bakın. Aralıklarım hep onar onar gidiyor. on kilometre. bir santim on kilometreymiş. Peki ben bunu neye çeviriyorum? Kesire. Kesir ölçekte pay neydi? Pay daima birdi. bir şurası bir. Bir şey yapmama gerek yok. bir bölü on. Peki bu kilometre. Ne yapacağım ben şimdi bunu santimetreye çevirmem lazım değil mi? Kesirin birimi santimetreydi. Yanına beş tane sıfır ekleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Bu ölçeğin kesir ölçek karşılığı nedir? bir bölü bir milyon. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Yanında formül vermiş. Ama ben bunu şu benim gösterdiğim şekilde yapmanızı tercih ederim. Daha bence de basit arkadaşlar. Ama diğer şekilde formülle de yapabilirsiniz. Ne demiş orada size? Harita uzunluğu. Haritanın uzunluğu ne kadar? Harita uzunluğu dedik.
beş santimetre.
beş santim. beş bölü gerçek uzunluğu kaç kilometre tamamı?
kırk. kırk kilometre.
Bak bir de şu
elli.
Bir kilometre.
Pardon, elli elli.
elli.
Şunu da hesaba katıyorsunuz, tamam mı? Sıfırın solu verilmişse onu mutlaka alacaksınız. kırk kilometre burada, on da burada, elli kilometre. Tamam mı? Peki bu santimetredir, şu kilometredir. Şurayı sadeleştirdiğimiz zaman ne olacak? bir bölü on, yanına beş tane sıfır ekleyeceksiniz. Yine sonuç ne olacak arkadaşlar? bir bölü bir milyon olacak. Aynı sonuca ulaşacağız. Bakın burada da yapmış zaten. beş bölü elli. Oradan da ne olacak arkadaşlar? Sonuç bir bölü bir milyon çıkacak. Şu kilometre bunu santimetreye çevirmek için sonrasında ne yapıyoruz işte yanına? beş tane sıfır ilave ediyoruz. Sizler yapın veya yapmak isteyen varsa gönüllü alabiliriz.
Hocam bir bölü beş yüz bin.
bir bölü beş yüz bin.
Evet öyle.
Tamamı beş santim, bir aralık bir santim, bir santim kaç kilometreye denk geliyormuş? Aralıklar beşer beşer gidiyor. beş kilometreye denk geliyor. bir bölü beş, yanına beş tane sıfır attım. Ölçek bir bölü beş yüz. Peki şöyle olsaydı, şuraya deseydi bana ki on santim. O zaman beş aralığım var. Böldüm, ne olacaktı burası? iki santim. Ne yapacaktım ondan sonra?
İkiye yapardık o zaman.
Şu ne olmak zorunda? Pay
Bir olmak
bir olmak zorunda. Orası öyle iki bölü beş yüz bin olamaz. iki bölü üç yüz bin olamaz. Şunun mutlaka bir olması, mutlaka bir santim karşılığını bulmanız gerekiyor. Tamamı on santim, beşe böldüm, bir aralık iki çıktı. O zaman şöyle yapacağım. Diyeceğim ki iki santim beş kilometre ise bir santim nedir? iki buçuk kilometredir.
zorunda.
Şimdi yanına ne yapacağım? beş tane sıfır ekleyeceğim. Mutlaka bir santim karşılığını bulacaksınız. Tamam mı? Ona dikkat edelim. Bunu yapalım ki benim dediğim gibi bu.
bir bölü dört yüz bin.
Şimdi tamamı on santimmiş. Kaç tane aralık var orada? beş tane aralık var. beşe böldüm iki santimetre. iki santimetre sekiz kilometre ise şunu mutlaka bir yapmak zorundayım. bir santimetre nedir? dört kilometredir. Artık burası bir olmuş. Payım bir olduktan sonra şu dört kilometre santimetreye çevirmek için beş tane sıfır ekledim. Ölçek ne oldu? bir bölü dört yüz. Tamam, yapacağınız iş bu. Bunlar quizde haftaya falan çıkar. Bak onu söyleyeyim size. Bu hafta yok. Haftaya ama sorarım arkadaşlar. Evet, diğeri var mı yapacak olan? Tamam.
bir bölü bir milyon.
bir bölü bir milyon bakalım. Tamamı on beş santim. bir, iki, üç, dört, beş aralık var. Böldüm beşe üç santim. Bir aralık üç santim. üç santimetre aralıklarım otuzar otuzar gidiyor. otuz kilometre ise bir santimetre on kilometredir. bir bölü on yanına beş tane sıfır ekledim. bir bölü bir milyon oldu ölçeğim arkadaşlar.
bir bölü bir milyon doğru cevap. Evet, gelelim kesiri çizgiye çevirmeye. Bu çok basit aslında. Bu daha kolayı. Bunda da yapacağınız şey şu. Şu kesiri vermiş sana. Diyor ki bunun çizgi ölçek karşılığı nedir? Bir kere şu kesirin birimi nedir arkadaşlar? Santimetre değil mi? Bu santimetredir. Çizginin birimi kilometre. Bir kere ben bunu direkt ne yapacağım? Kilometreye çevireceğim. beş tane sıfırını sileceğim. Sildim. Ne kaldı geri? iki kilometre kaldı. O halde bir santimetre neye karşılık gelecekmiş? iki kilometreye karşılık gelecekmiş. Ölçeğimin tamamı beş santim. bir, iki, üç, dört, beş aralık var. Bir aralık ne oldu sana? bir santim. Peki bir santim neymiş? bir santim
iki kilometre.
iki kilometre. Demek ki bu aralıklar ne olacak? İkişer ikişer gidecek. Veya şurada bulduğunuz iki şu demek. Sıfırın sağındaki ve solundaki rakam ne olacak? iki olacak arkadaşlar. iki, iki. Ondan sonra da iki, dört, altı, sekiz diye devam edecek. Sadeleştirdiğinizde bulduğunuz rakam sıfırın sağındaki ve solundaki rakamdır. Ona göre sağına doğru da ikişer ikişer ilerleyecek. Ama şunu da söyleyeyim hemen size. Şu oldu on santim. Böldün beşe çıktı bir aralık iki santim. O zaman ne olurdu şuralar? Eğer çentikler iki santim çıksaydı, bir santim iki kilometre ise iki santim ne olurdu?
dört kilometre.
dört. O zaman şuralar dört, dört olacak. dört, sekiz diye devam edecek. Onunla ilgili de örnekler vardır. Dikkat edeceğiz. Şimdi var mı yapacak olan bunu? Şunu ne yapacağım direkt? Kilometreye çevireceğim.
Tane sıfır, sıfırı sileceğiz işte hocam orada.
Efendim?
Beş tane sıfırı sileceğiz, sonra altı
Aynen beş tane sıfırını sildim ben bunu. bir santimin karşılığı altı kilometreymiş. Peki bakıyorum buraya. Tamamı beş santim. bir, iki, üç, dört, beş aralık var. Zaten aralıklar bir santim. İşimiz daha da kolay. E zaten bir santimetre altı kilometre olacakmış. Demek ki aralıklarım altı olacak. Sıfırın sağ ve solu altı, on iki, on sekiz, yirmi dört diye ilerleyecek arkadaşlar.
yirmi dört.
Buna bakalım. Bunu yapacak olan var mı? Son örnek bunu yapalım. Bu saati tamamlarız. iki saat kaldığımız yerden devam ederiz.
Bir santimi bir santim on kilometre oluyor.
kırk.
Şöyle yapalım önce. Tamamı on santim değil mi?
bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
on bölü beş, iki.
iki oluyor.
Aralıklarım iki santim. Tamam mı? Peki şunu ne yapacağım? Kilometreye çevireceğim. beş tane sıfırını attım. Ne kaldı orada? on kilometre. bir santim on kilometre ise iki santim ne olur?
yirmi.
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 Ama şuralar yirmi arkadaşlar.
yirmi.
yirmi, kırk, altmış diye ilerleyecek. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Şuraya bir bakın öncelikle tamamına. Aralıklar kaç çıkıyor bir ona mutlaka dikkat edin. Çünkü her zaman e, deminki gibi beş santim vermez burayı. bir santim çıktı. O zaman işimiz kolaydı. Direkt buradan bulduğumuz onu ne yaptık? Sağına soluna on on yazdık. Onar onar gittik. Ama bu şekilde verirse tamamını iki çıkarsa burası, üç çıkarsa o zaman iki santim karşılığı ne kadar, üç santim karşılığı ne kadar, onu hesaplayarak buraya yazmamız gerekiyor. İkinci saatte buradan devam ederiz. Örnekleri yaparız. Daha iyi bir şekilde anlarız arkadaşlar. İkinci saat görüşmek üzere.